Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. İlk kez bu saatte canlı yayın yapacağım. Bakalım izleyen var mı? Evet. Merhaba, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ilk kez bu saatte canlı yayın yapacağım dedim. Hatta korktum belki kimse olmaz diye. Ama evet, buradayız hepimiz. Evet arkadaşlar, e, tek başına yapacağım. O yüzden baktığım, gördüğüm kişileri sorusunu yanıtlayacağım. Yani sırayla değil, o yüzden beni atladın demeyin. Evet, bir saniye. Evet, bakalım. yirmi kişi olduk. Evet, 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 evet seçiyorum. Nehir Şenol. Hayatıma nasıl biri girecek? Nasıl tanışacağız? Nehir Şenol. Nehir Şenol'un hayatına nasıl birisi girecek? Hmm. Nehir'cim, Nehir Şenol'cum, senin hayatına e, maddiyata çok önem verecek birisi girecek. E, duygusal konularda biraz daha böyle e, bir şeyleri ifade etmekten e, sakınan, kaçınan, duygusal konularda böyle duygularını ifade etmekte cimrilik yapacak olan birisi ve çok maddiyata önem verecek birisi girecek canım benim. Biraz da böyle harekete geçmekte, adım atmakta yavaş davranacak. Biraz senin arkasından itmen gerekecek bu kişiyi. Ee, biraz zorluklar çekecek ama maddiyatla ilgili de iyi bir yere, iyi bir duruma gelecek birisi. Evet, bakalım.
Ee, tüt tüt tüt. Çok hızlı gidiyor ya. Onur Şilan'la ilgili ne düşünüyor? Tamam. Evet. Onur Şilan'la ilgili ne düşünüyor? Hmm. Hadi bakalım. Hadi son kartta iyi çıksın ne olur. Allah'ım ya Rabbim. Onur, Onur'un Şilan'la ilgili duyguları, düşünceleri var. Romantik duyguları, düşünceleri var. E, iletişime geçmek istiyor. Düşüncesinde bunu düşünüyor. Adım atmak istiyor ama böyle biraz daha erteleyeyim. Bazı e, durumlar olgunlaşsın. E, biraz daha e, zaman ilerlesin. Durumlara göre hareket edeyim diyor. Sana karşı duygusal düşünceleri var. Seni seviyor. Hmm. Rasim Hatice'ye adım atacak mı? <coughs> Rasim Hatice'ye adım atacak mı? Allah Allah. Rasim Hatice'ye adım atacak mı? Rasim şu anda e, maddi ve manevi konular e, arasında bir türlü denge tutturamıyor. E, parayla, maddiyatla sevgi, e, maneviyat arasında bir çıkış yolu aramakta. E, dengede değil bu konuları. E, ama sana bir haksızlık yapmış, adaletsizlik yapmış. E, biraz daha beklemen gerekiyor. Adım atacak ama biraz daha beklemen gerekiyor. Kendisini bir dengeye getirmesi gerekiyor. Şu sıralar bayağı bir dengesiz. Zaten arkadaşlar yani şöyle iki bin yirmiye bakacak olursak iki bin yirmi sağlı sollu geçirdi yani bize. Hmm. Halit Sevil. Aa gitti. Aa gidiyor arkadaşlar. Bir durun, bir durun, bir durun.
Hmm. Bu kadar hızlı giderseniz, yazarsanız ben yakalayamam hiçbir zaman. Ben böyle beklerim kızlar. Bir, bir, bir yazın, bir kere yazın. Bir durun. En aşağıdan bakayım. Günler, Ramal günler için hayırlı mı? Ramal günler için hayırlı mı? Evet bakalım. Ramal günler için hayırlı mı? Hmm. Evet, Ramal senin için hayırlı. Ee, seni gerçekten çok beğeniyor. Şöyle tutayım. Bir de net çıksa. Yine var ya, düşürdüler bizi laptopa. Yani düşürdüler derken e, şikayet edildiği için laptopa geri döndüm. Çünkü itiraz daha kolay oluyor. Ramal seni şu şekilde görüyor. Senin duruşunu beğeniyor. Ee, kendi ayakları üstünde duran bir insansın. Ee, ve sana güzel haberler verip bir kutlama yapmak istiyor. Sana hakkını vermek istiyor. <coughs> Ee, Fatime Husenova, aklımdaki kişi adım atacak mı? Niyet ediyoruz. Fatime, Fatime Husenova'nın aklındaki kişinin adım atıp atmayacağı ile ilgili en doğru bilgileri alıp aktarmaya. Evet. Olmaz. Çok fazla geldi. Kızlar, pazartesi günü işe başlıyorum. Allah'a şükür. Yeniden işbaşı yapma kararı aldı fabrikamız. Tabii biraz daha e, az birlikte olacağız. Çünkü şu anda Reiki çalışmalarım da devam ediyor. Ve inanılmaz bir şey. Ben belki bundan birkaç sene önce söylenseydi ben Reiki'nin bu kadar etkili olacağına inanmazdım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ee, bana iki hafta önce fabrikadan beni aradılar ve e, yıllık izne çıkardılar. Arkasındansa ücretsiz izne çıkarılacağım söylendi. Ee, ondan sonra bazı arkadaşlarımızsa fabrikaya çağrıldı. Ee, öyle bir şey oldu ki arkadaşlar, e, dün akşam arandım ve pazartesi işbaşı yapılacağı söylendi. İki haftadır da Reiki çalışıyorum biliyorsunuz.
Fatime'nin aklındaki kişi. Evet. Fatime, aklındaki kişinin hayatında bazı sorunlar, engeller, sıkıntılar var canım. Bunları halledecek, sana bir haber uçurmak istiyor düşüncesinde ve sana duygularıyla gelecek, adım atacak diyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi iki haftadır Reiki enerjisi yapıyorum. Akşamları şifa çalışmasına da çalış, katılıyorum. Ortak şifa grubumuz var. Ve iki hafta sonra bence mucizevi bir şekilde haber aldım ve pazartesi işbaşı yapacağım söylendi. Gerçekten bence çok etkili. Evet. Zeliha Öz Yılmaz, merhaba, beni görünce ne hissetti? Tamam. Zeliha'nın aklındaki kişi Zeliha'yı görünce ne hissetti? Bakalım. Allah Allah. Çok dağınık bir e, duyguları var. Zeliha'cığım, aklındaki kişinin önce onu söyleyeyim. Zeliha, aklındaki kişinin hayatında bazı sorunlar, sıkıntılar var. Ee, bu sorunları keskin bir şekilde halletmesi gerekiyor. Yani kökünden bitirmesi gerekiyor bu sorunları. Ee, bu sorunları halledebilmesi için ama maddi manevi güce gelmesi gerekiyor ve diyor ki evet ben ona e, seni görünce duyguları bir kabarmış, e, böyle sana hissettiği duygular tekrar böyle bir canlanmış ama diyor ki e, Zeliha'ya bir şeyler verebilmem için, e, ona bir taahhütte bulunabilmem için, vaatlerde bulunabilmem için maddi manevi güce gelmem gerekiyor diyor canım benim. Evet. Bahar Bahar, Salman İstanbul'da işe girecek mi? Salman İstanbul'da işe girecek mi?
Şimdi şöyle baktığımızda Salman'ın çok düşünceli olduğunu görüyorum. Yani İstanbul'a gitsem de sanki böyle nasıl diyeyim bazı şeyleri düşünüyor. Gidince ayrı bir sıkıntı yaşayacağını sanki düşünüyor. Gitmese ayrı bir sıkıntı yaşayacağını düşünüyor. Bayağı bir düşünceli çıkmış. Ee, üç vade çıkıyor, bilmiyorum. Üç vade, e, bu üç vade sonunda sanki bir erkek e, destek olacak. Nedir bilmiyorum yani hangi konuda yardımcı olacak. Ama güneş kartı çıktı. Güneş kartı olumludur. Yani İstanbul'da eğer istediği buysa istediği şekilde sonuçlanacak der güneş kartı bize. Ceren, Ceren, evet bana katılamıyorsun. Başka yerlerde geziyorsun. Ee, kız gitti. Ok, yakalayamadım. Neredesin? Katılamıyorum yayına lütfen. Aklımdaki kişi gitti, gitti. Aklımdaki Aa, aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor? Heh. Ceren, Ceren. O kadar geziyorsun ki bana anca sıra geliyor. Evet, Ceren, Ceren'in aklındaki kişi Ceren Ceren'le ilgili ne düşünüyor? <laughs> Ay. Siz beni takip ediyorsanız ben de sizi takip ediyorum dermişim. Ama var ya gerçekten kızlar böyle insanın istediği bir şeyin olması çok güzel ya. Gerçekten böyle sürekli dua ediyorsun, dua ediyorsun ve sonunda onun olduğunu görmek çok güzel. İnşallah Rabbim sizin de gönlünüzden geçenlerin gerçekleştiğini göstersin hayırlı bir şekilde. Ah Ceren'ciğim, Ceren'cim, kader çarkı senden yana dönüyor. Ama onun parayla ilgili bir derdi var. Bu parayla ilgili bazı durumları e, halletmesi için e, mücadele vermesi gerekiyor. Mücadelelerden geçmesi gerekiyor. Sana da somut bir adım atacak o zaman. O zaman diyor somut bir adım atarım diyor.
Va böyle çok da e, duy, bak kaç kart çıktın. Duygusallık çok yok. Ha, seviyor mudur? Seviyordur. Sana da adım atmayı düşünüyor. Ama diyor ki önce e, maddiyatla ilgili sıkıntıları halletmem lazım diyor. Tatlım benim. Evet. Aa, parasını mı alamıyor? İşte ya. Sıkıntı burada Ceren. Adam yani tabii para, para çok önemli. Vallahi işle ilgili bir boşluk, sıkıntı, evde durmak daralttı. Evet. Hmm, Elçin Elçin, Emrah'ın Elçin'le ilgili düşüncesi nedir? Elçin Elçin, Emrah'ın Elçin'le ilgili düşüncesi. Emrah'ın Elçin'le ilgili düşünceleri ve duygularıyla ilgili en doğru bilgileri alıp aktarmaya niyet ediyorum. <coughs> Yarın inşallah yeni videoyu da çekeceğim, açacağım. Çünkü artık birçok şeyi hafta sonları yapmam gerekiyor kızlar. Hmm, Elçin, ya çok güzel başlamış sizin ilişkiniz ya da sana olan duyguları çok güzelmiş en başlarda. Böyle seni gördüğünde ayakları yerden kesiliyormuş. Ama ondan sonra bir eli kolu bağlanmış bunun. Ve Emrah'ın neden eli kolu bağlanmış ki? Başlangıç yapmakta zorluk çekiyor. Üstünde bunun başka yükler var. Sıkıntılar olduğunu söylüyor. Seninle ilgili ciddi düşünüyor. Ama bunları, düşünceleri e, şu anda, şu anki enerjisiyle yerine getirmesi çok zor. Çünkü üstünde çok fazla yük var canım benim onun. Önce hayatındaki sıkıntıları halletmesi gerekiyor. Çünkü elleri kolları bağlı. E, hayattan da çok böyle darbe yemiş birisi. Hmm. Hmm, Seda, Seda Demir, aklımdaki kişi arayacak mı?
Sevilay'cığım hoş geldin. Seni de sanki ne zamandır göremiyordum. Evet Seda, Seda'nın aklındaki kişi arayacak mı bakalım. Hadi sonrakiler de güzel gelsin. Hadi hadi bakalım. Evet tatlım, arayacak. Dilek kartı çıktı. Dilek kartı tarot kartının tek dilek kartıdır ve olacak. Yıldız kartı şans senden yana dönüyor. Ee, ve tılsım üçlüsü bunun somut bir adım olacağını, çok da ciddi büyük bir adım olacağını söyler. Hmm. Halit Sevilay'a ciddi adım atacak mı? Bakalım. Halit Sevilay'a ciddi adım atacak mı? Halit Sevilay'a ciddi adım atacak mı? Bakalım bakalım. <laughs> Allah Allah. Niye bunların elleri kolları bağlanmış? Halit'in şu anda büyük bir sıkıntısı var. Özellikle negatif enerjilerden etkilendiğini söylüyor kartlar. Eli kolu bağlı. Ee, ya şehir değiştirmesi gerekiyor ya iş değiştirmesi gereken bir durum var. Yani bir değişiklik var. Bir mekan değişikliği var Halit için. Bu da onun e, sıkıntılı olduğunu gösteriyor. Şu anki enerjisiyle e, yani bir şey yapmayı, bir adım atmayı düşünemiyor. Önce bu sıkıntıları halletmesi gerekiyor. Ama şifalanacak diyor kartlarım. Şu anda gerçekten kendi alanını koruması gerektiğini söylüyor kartlar. Mücadele veriyor. Sıkıntılarının geçmesi lazım. Evet, dediğim gibi negatif enerjilerden etkileniyor. Bir değişiklik var, ya işten çıkarılacak ya evle ilgili bir değişiklik yani, ya da şehir dışı durumu söz konusu. Ee, ama çok sıkıntı verecek bir durum. Ama Ermiş kartı da bu işin geçici olduğunu ve şifalanacağını söylüyor.
Kızlar son bir soruyu daha cevaplayacağım. Bitirmek durumundayım. Ee, yarın eğer bir sıkıntı olmazsa Instagram'dan e, devam edeceğim canlı yayına. Oradan da katılabilirsiniz. Son bir soru çekiyorum. Yavaş yavaş olun, seçmem lazım. Biz ah, seçemiyorum kızlar. Aa. Hmm. Ama bunun durma şeyi yok mu? Durmuyor. Telefondaki gibi değil ki. Songül. Songül ama lütfen demişsin. Yani bir şeyi yakalıyor mu, o da nasıl bir şey? Yani. Sibel, ben Elza, eski sevgilim Eren. Elza, tamam. Elza'nın sorusunu yanıtlıyoruz. Eski sevgilisi Eren. Elza bir daha yazsana. Eren, Eren, Eren. Evet, niyet ediyoruz. İlahi kaynaktan Elza'nın eski sevgilisi Eren. Var ya başta böyle güzel çıkıp da ey demeyeceğim. Sonraki kart kötü çıkıyor çünkü mosmor kalıyorum ama Elza'da çıkmadı. Çok güzel. Zaten siz bir bütünsünüz aslında. Bakın Aziz ve Azize kartı yan yana çıktı. Ee, evet biraz zıtlık e, olabilir. Kişiliklerinizde zıtlık olabilir ama zıtlık olmak zaten aslında en büyük çekimdir sizin için. Ve e, sonuç olarak bize değnek dörtlüsünü verir. Değnek dörtlüsü bizde nikah kartıdır zaten. Romantik aşktan, ilişkiden sonra yaşanacak olan evliliği gösterir arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yarın e, bir sıkıntı olmazsa Instagram'da canlı yayın yapacağım. Orada da uzun zamandır yapmıyorum. Bundan sonra büyük bir ihtimalle her hafta sonu e, canlı yayın yaparım. Hafta içi beraber olamayız. Zaten özel açılımları da akşamları hafta içi sadece bir tane veya iki tane alabileceğim. Dediğim gibi e, hafta sonuna kadar bir hafta daha şifa çalışmalarım var. E, yoğun bir zaman olacak. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.